Bugün yaz türlüsü yapıyoruz. Bunun için kabak, patlıcan ve patatese ihtiyacımız var. Ana malzemelerimiz bunlar. Tabi bunun yanında domates kesinlikle olmalı. Hatta miktarı arttırabilirsiniz ve sarımsak. Etli de yapabilirsiniz, etsiz de yapabilirsiniz. Biz biraz bunun için kuşbaşı et kullanacağız. Hadi hemen başlayalım. Burada önemli olan malzemeleri olabildiğince iri doğramak. Bakın ben şöyle paçalı şekilde soydum, hazırladım. Şöyle birkaç tane doğramayı büyüklüğünü göstereceğim sadece. Bakın şöyle kabağın birini ortadan ikiye bölüyorum. Şurasını da alalım. Ve şöyle iri iri, eriyip gitmesin çünkü, İri iri doğruyorum. Şu büyüklükler gayet iyidir. Hepsini bu şekilde doğrayacağım şimdi. Ondan sonra pişirmeye başlayacağız. Evet, tüm malzemelerimizi doğradım. Bakın sarımsakta şu hareket. Patlatın yeterli. Onu da içine atın şöyle. Patlatmak yeterlidir. Onu da içine atın. Ocağımızın altını açtık. Öncelikle bakın şu etlerimizi hepsini koyuyorum. Bunları şöyle hafif bir kavuracağım. Hafif bir ince bir mühürleme yapacağız yani. Ondan sonra ekleyeceğim ki etlerin daha çok böyle güzel bir tadı çıksın diye. Evet, etlerimizi kavurduktan sonra birazcık şöyle artık şu malzemelerimizi içine katıyoruz. Yani patlıcan, patates ve sarımsaktan oluşan şu malzemeleri şöyle üstüne doğru katmaya başlıyoruz. En son üstüne de şöyle iri iri yine doğradığımız domatesleri bırakıyoruz. Onlar şöyle suyunu yavaş yavaş aşağı doğru salacaklar. Sadece suyunu mu? Tabii ki hayır. Lezzetini de. İçine şimdi tuzumuzu da atıyoruz. Şöyle yeteri miktarda tuz. Ve kapağını kapatıyorum. Buradaki püf nokta şu. Ocağın en kısık gözünde olabildiğince kısın. En kısık ayarında olacak yani. Ocağın en küçük gözü, en kısık ayarı pişmeye bırakın. Pişmeyi şöyle anlayacaksınız. Patatesler en son pişecektir. Patatesleri çatalla kontrol edin. Patatesler piştiği anda yemeğiniz hazırdır. Hadi bakalım beklemeye başlayalım. Evet, yemeğimiz pişti. Çatalla patatesleri kontrol ettim. Gayet iyi kıvamda. Bakın altını da göstereyim. Bakın görüyor musunuz? En küçük gözde en kısık ayarda pişirdik. Ortalama 1 saat boyunca sürdü bizim bu yemek. Şimdi altını kapatıyorum. Şimdi şöyle birazcık dinlensin. Ondan sonra büyük bir kaba boşaltacağız bunu. Ondan sonra da tadına bakacağız. Evet, şöyle bakın tepsimize de şöyle yavaş yavaş döküyoruz. İşte bu. İşte bu. Sıra tadına bakmasına geldi. Bir iki parça dışarı döküldü ama ben onları toplayacağız. Harika bir koku da yayıldı. Şimdi tadına bakıyoruz. Evet, yemeğimiz hazır. Sıra Hüseyin Salih'in tadına bakmasında. Evet, ne diyecek bakalım Hüseyin Salih?
Bir de kabaktan falan al Hüseyin Salih. Onların tadına bak. Nasıl olmuş? Patlıcandan al. Evet. Şurada bak bir tane kabak var. Şu bak şu.
Aşırı güzel olmuş.
Beğendin mi? O zaman hemen fazla bekletmeyelim.
Hı hı.
Hemen yemeğe geçelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.